Selamlar canlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mini game oynayacağız. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Ee, bugün ilk olarak Build Battle oynamayı düşündüm. Hemen oynay- girelim. Bugün arkadaşlarım yok. Ee, o yüzden tekim bu videoda. Oğlum kimse yok ki. Başka bir şey girelim o zaman. T N T tek girelim. Ya, ya, aynen. Bakalım. Bir el T N T tek girelim. Sonra başka bakarız. Başka mini game'lere de bakarız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, unutmadan hatırlatayım. Lütfen videoya like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü video hemen kanal daha yeni başladığı için desteklerinize ihtiyacımız var. Minecraft Hardcore, Hardcore serisini bitirdik çünkü hem izlenmemiş hem de beğeni almamış. Bu yüzden çekmeye gerek duymadık. O yüzden diğer içeriklere çekmeye devam edeceğiz. İsterseniz böyle modlu e, şeyler de çekebiliriz. Modlu Minecraft videoları, modlu seriler falan filan. İşte atıyorum. Ne bileyim işte öyle modlu seriler. Mesela bak şimdi. Ben birinci olacağım aga. Taktım kafaya. Şimdi hop şuradan. Oo kaç. Sıçtık. G G. Düşseydik biterdik. Allah kahretmesin. Bittik. Geldi. Şu adamın önüne geçelim. Aynen. Çok iyi oldu. Valla. Arkamdan geliyor şerefsize bak. Diğerlerini takip etmektense. Gel reis gel. Koş reis koş. <laughs> Az önce bir fake. Aynen bir fake gördüm gibi. <laughs> Arkadaşlar bu videoda neden facecam kullanmadığımı söyleyeyim. Çünkü o da müsait değil. Toplamaya da üşendim biraz. O yüzden bu videoda facecam kullanmayacağım.
Kusura bakmayın, bu sıralar e, düzenli video atamıyorum. Normalde iki günde bir atacaktım ama atamıyorum. Şey olmuyor, vakit olmuyor. Dershane falan var. Kurslar. Bu mini game'de kaldığım en uzun süre beş, beş, beşinci round. Ondan daha uzun kalmadım. Kalamadım. Nereye saklanayım? Burada saklansam beni kesin sıkıştırırlar bir kere. Var ya, ne kadar şanslıyım ha, hiç T N T gelmedi. Ve bir sonraki tur şey geliyormuş elime. Direkt T N T. T N T ile başlıyormuşum. Var ya, çok kötü oldu. Cidden çok kötü oldu. Bu elden sonra bir Gravity girelim. Ondan sonra bir tane daha bir mini game gireriz. Görmedi beni, evet görmedi beni. Lan ben hile mi? <laughs> Lan görmüyor beni. Niye görmedi beni? Salak. Geri zekalı galiba. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kimse gelmezse yaşadık kardeş. Bak, yakınlardaki adamlara bakıyorum. Bak bak, görmedi, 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 görmedi. Hala görmedi, hala görmedi beni. Çok iyi. Ah be, gördü. O adamdan kaçalım. Ben de Yellow T N T olacak ya ben. Evet, ben oldum. Bu adamı yakalamalıyız. Bu adam ezeli suçlu. <laughs> Lan oğlum, ben zaten T N T'yim. Ne yapıyorsun? Şerefsiz. Adamı yakalamak için tur atıyor. beş. Hayır, elendim. Hayır. Ah. O adamı görmedim ya. Görseydim şey yapardım. Şimdi başka bir mini game'e girelim.
Ee, neye girelim? Bakalım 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 bakalım. Hadi bir el Murder Mystery girelim ya. Zaten buradaymış. Hayden şeke bakayım ya. Kaç aydır şey bakımda. Yani ben bu sunucuya girdiğimden beri bakımda yani. Of. Şimdi başlar birazdan. Aynen başlayacak birazdan. Aha. Oğlum bunun nasıl burada görünmez blok mu var lan arkada? Nasıl lan? Oğlum nasıl lan? Oluyor mu da böyle bir şey? Benim niye haberim yok lan? Innocent sağda gözüküyor çünkü. Yani innocent olduk. Hedefimiz her zaman gibi bir altın toplamak. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Aa bir de bir sonraki videonun konusunu buldum lan. Arkadaşlarımla Murder Mystery gireceğim. Murder Mystery'de kamufle olarak oynayacağım. Bak bu şerif, kesin şerif. Oğlum. Sanki koşma kapalı lan. Koşuyor mu ben? Oğlum Allah cezanı. Steve. Ya şu Steve'lere çok gıcık oluyorum. Hepsi Steve. Chat'e yazayım diyeceğim. Lan Allah cezanı. Neyse. Hadi başka mini game girelim. Hadi bu sefer değişik bir şey girelim. Hep Bed Wars falan girmeyelim. Bir şuna girelim lan, U H C ama çok dayanacağımızı düşünmüyorum. Ben Gravity gireyim ya. Lan Gravity'de adam yok. Ya da var da bu şeyde mi? O, o mini game şunu bekliyoruz galiba. Neyse ne yapalım? Display'e girelim. Ya da bir dakika. Şu Gravity'ye bir daha bakayım. Lan oğlum. Çıldırtmayın. Kimse de yok. Neyse Splag'e girelim. O son saniye lan. Ha bu haritayı biliyorum ben, Trees. Şey değil mi bu? Aynen. O, lan aşağıda köy var. Köy var. Usta. Umarım videoyu beğenmişsinizdir bu arada. Çünkü elimden geldiğince videoyu güzel yapmaya uğraşıyorum.
Ama başladı. Allah'ım. Şunu düşürelim. Hayır. Allah cezanı ya. Bak bana oynuyor, bana oynuyor. Bana oynuyorlar. Ne yapıyorsun lan? Sen de düştün mü? Şerefsiz düşmedi ya. Son katla, katta mıyız lan? Son kattayız. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. Bu arada arkadaşlar e, geçen ar- arkadaşımla yani Kerem'le maden kapışması videosu çektik. İkinci bölümünü. Sağda e, linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak o videoya da gidebilirsiniz. Veya profilimden de profilimden tıklayarak da bakabilirsiniz videolarıma. Maden kapışması yakın zamanda bir daha gelecek. Onun için şey yapmayın. Ee, endişe etmeyin. Maden kapışması biraz hmm, kaç gün sonra falan gelir herhalde. Sadece arkadaşlarımın toplanmasını falan bekliyorum. Bir dahaki maden kapışmasını üç kişi yapayım diyeceğim de arkadaşım ay sonu geldiği için tatile gitmiş o. Olmuyor. Oğlum ben parkur yapıyorum. Adamları düşürmüyorum ki. üç kişi mi kaldık lan? dört kişi kalmışız. Vay anasını satayım. Şunu da düşürelim. Eyvallah güzel. Allah düşeceğiz. Hayır düştük ya. Tüh be. Olmadı neyse. Son bir mini game mi girelim? Yoksa yok ya. Bir mini game de var daha var ya. Şu gravity'ye bakalım. Eğer başlamazsa başlayalım. Ne oldu lan? Heh. Arada kalmış. Kardeş. İkiz. Bu, bu, bunun kocası. Bu bunun eşi. Aynen. Öyle. Anladığım kadarıyla öyle yani. O kadar denk gelme şansı yok bence. Hangi harita lan bura?
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Hadi. Aa, başladı. Allah'ım, yolmuş. Trafik jam. Ya şu haritayı beceremiyorum ben ya. Aa, çok iyi lan. Güzel. Güzel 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 güzel. Hop geç. Ne oluyor lan? Bulutları kapatacağım. Seçenekler, görüntü ayarları, bulutlar kapalı, tamam. Bulutlar olmasaydı ilkinde yapmıştım ya. Hayır ya, yanlış yerden. Aynen. O reis. Oo, biri bitirmiş. İki dakika kaldı zaten bir de. Bu arada büyük ihtimal şu an sonuncuyum. Lan oğlum. İmkansız. Oha, imkansız ya. Reis cidden imkansızdı bu arada az önceki olay, yani normalde imkansızdı. Çünkü ben suya düşüyordum. Ama şimdi de reis suya düşemiyoruz. Cam mı lan bu? Yok lan. Bak iki saattir ben buna zaten uğraşıyorum. Allah'ım ya. Adama bak ya. Ben bir el daha atarım o hocam. Oğlum çok karanlık harita. Bir şey gözükmüyor ki. Ne oldu lan, az önce takıldım bir an. Baba son round galiba, öyle biliyorum. Hadi son otuz saniye. Hayır. Olamaz. Hadi. Yes be. Pislik. Neyse. Kaçıncı olduk lan? Beşinci olduk. Aynen. Hadi bir el daha atalım ya. Zevkliydi çünkü. Ama kimse yok ki Rus'ta. İşte kimse yok ya. Yoksa oynanırdı bu ya. Of. Neyse. Bu elde bir daha bakayım lan. Giren var mı? Yok. Ne girelim, ne girelim, ne girelim? Quick Craft ne lan? Hadi Block Party girelim.
Bayağı oldu lan oynamayalım Block Party. Hadi bak. Yapacağımız şey, şey şu usta. Beşinci slota, slota geçeceğiz. Bekleyeceksin. F beşe geçeceksin. Et, haritayı inceleyeceksin. Blok geldi mi koşacaksın. Ya bu ya. Bu kadar basit bir usta. Kamera var. Kahverengi. Heh. Oh. Tamam. Sen parkur yapma. <laughs> Kesin orada dolaş. Şurada dolaş bak, burada renk var. Aa, bu bu bu. Bu. Az kalsın gidiyordum ha. Açık renge gittim yani, kafam karıştı. Sarı oradan. Oh! Son saniye var ya. Son saniye zıpladım. Uh. Oo, bak bak bak. Sarı burada var. En mantıklısı ortada gezmek usta. Yani. Grey ne lan? Hayır! Son saniye ya. Bir kez daha zıplayabilsem. Hadi son bir el daha Blok Parti girelim. Ardından videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, gerçekten çok uğraşıyorum videoyu çekerken falan. Zamanımı ayırıyorum size video sunmak için. Lütfen like'ınızı ve abonenizi esirgemeyin. Eğer like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. O ne lan? Ya Allah Allah, nerede la bu? Kesin şu var ya. Şu blok şu. Nerede ya bu? <laughs> Hmm. Bu ne lan? Aa, bu ne lan? Oğlum dört tane koymuşlar ya. Neyse, videonun sonuna gelelim artık. Yavaştan. Aynen. Bugünlük bu kadardı gençler. Umarım videoyu beğen beğenmişsinizdir. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ekrandaki videolardan da e, video, aman ekrandaki videoları da izlemeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.